Erşet olmadığınıza dair fetva veren Rumeli Kazaskeri Ömer Efendi'nin cezası verildi. Konağında idam edildi. Saraya baskına gelen Cafer Ağa'nın ocaktaki adamları bir bir tespit edilip mucibince tedarikleri görüldü.
Halil Paşa, Validemin sağ kolu.
Her yeri aradık. Lakin henüz ulaşamadık. Gafil başına geleceği anlayınca kaçtı zar.
Kemankeş Mustafa Paşa'dan bahsetmediniz paşam. Valide Sultanımıza yakın isimlerden. Bu ihanet çamuru hiç mi bulaşmadı?
Deli. Konuş. Kemankeş de mi?
Çok şükür ki onun dün gece olan hadiseyle hiçbir alakası yokmuş. Birçok farklı zattan teyit aldım. Paşamız dün gece tersanedeymiş. Başdardısından hiç ayrılmamış.
Ey aziz varlığım, hakikatte sen bir kişi halinde görünen yüzlerce alemdin dün gece. Senin için o aleminde, bu aleminde ağladıklarını gördüm. Ey oğul, sen gözden ırak düşünce göz de senin arkana takıldı gitti. Böylece can gözsüz kaldı da kanlar saçmaya başladı. Ağlamamı isteseydin sana yağmur gibi gözyaşları dökerdim. Fakat gönlümün kanlar saçarak böyle gizlice ağlaması daha iyi.
Keşke hadiseler çığırından çıkmasa ve siz de böyle bir karar vermeye mecbur kalmasaydınız hünkârım. Allah şehzademize rahmet eylesin.
Amin. Validemle birlik olup saltanat hayalleri kurdu. Bizzat ikaz ettim onu. Validemi kopardığı fırtınaya kandı.
Aslında ben de validenizle alakalı konuşmak istiyordum. Vakti değil belki. Ancak dün gece yaşananlar,
Söyle Yusuf, aklındakini olduğu gibi söyle.
çok şükür kılınıza dahi zarar gelmedi. Tehlikeyi savuşturduk. Lakin valideniz yaşadığı acının tesiriyle tekrar harekete geçebilir. Bilhassa Şehzade İbrahim sağken.
Hünkârım, ne kadar belli etmemeye çalışsak da malum hadiseler korkuttu biçareyi. Ağlamaktan helak oldu. Uyutana kadar aklı karayı seçtim.
Sen biliyor muydun Atike? Validemin beni tahttan indirip yerime Kasım'ı çıkartmak istediğini. Doğru söyle Atike. Dürüst ol.
Madem dürüst olmamı istiyorsunuz, biliyordum. Öğrenmiştim.
Yazık. Herkesten beklerdim. Senden beklemezdim Atike.
Validem abin kardeşlerini öldürecek. Eğer yaşamalarını istiyorsan susacaksın demişti. Haklıymış. Öldürdün abi. Kasım'ı öldürdün. Öz kardeşini öldürdün. O artık yok.
Validemin yaptıklarını bile bile bunu nasıl söylersin Atike? Ben onu öldürmeseydim onlar beni öldürecekti.
Hayır. Hayır, böyle bir şey olmayacaktı. Validem bana söz verdi. Sen hayatta kalacaktın. Hepiniz yaşayacaktınız. Ben sustuysam sebebi bu.
Böyle mi kandırdı validem seni? Doğrusu Atike, bunu duyduğun an gelip bana söylemendi. Sen söylemedin.
Söylesem ne olacaktı abi? Kasım'la İbrahim'i öldürmekten vaz mı geçecektin? Biliyorum abi. Biliyorum. Kasım'la İbrahim'in katli için fetva istediğini biliyorum. Sakın bana dün geceyi bahane etmeye kalkma. Sen kararını çoktan vermiştin. Kabul et. Sen de masum değilsin. Eğer hala vazgeçmediysen, eğer hala İbrahim'in canını almaksa niyetin, bir cellat da bana yolla. Zira İbrahim'e bir şey olursa bir dakika beklemem, ben de kendimi öldürürüm.
Baba ne oluyor? Zelzele mi?
Yok bir şey sultanım. Uyu sen. Uyu.
Ne yazık ki tahtta oturmak bana asla nasip olmayacak. Sefere çıkamayacağım. Zaferlerim olmayacak. Baba olmak nasıl bir his asla öğrenemeyeceğim.
Cuma selamlığına çıkamayacağım. Atımın sırtında arz-ı endam ederken ahali bir kez olsun Sultan Kasım çok yaşa diye haykıramayacak.
Biri bize ihanet etti. Biri ifşa etti bizi. Fakat kim olduğunu bulacağım, merak etme. Ve kendi ellerimle boğacağım.
Uzaklarda aramanıza gerek yok validem. Müsebbibi belli. Hayallerimize mani olan, her şeyi berbat eden o. Sultan Murat. Ve durmayacak. Sıra kardeşim İbrahim'e gelecek. Sizi esir eden, beni öldüren o sevginizden de merhametinizden de kurtulun artık. Öldürün onu. O bir katil. Sultan Murat bir katil. Zalim. Zorba. Öldürün validem. Öldürün. Yaşamayı hak etmiyor. Yoksa siz öleceksiniz. İbrahim ölecek.
Kasım. Kasım.
Hindistan'ın Babürlü hükümdarı Muhammed Hürremşah bu mektubu size yollamışlar hünkârım.
Hindistan Şahı da Acem fitnesinden bıkmış. Bizimle beraber sefere katılmak isterler.
Acemlere karşı kuyruk acısı var. Atası Timur'un fethettiği Semerkant'ı geri alma niyetinde. Birkaç kez ele geçirdi lakin Şah Safi yüzünden muvaffak olamadı.
Gücümüze güç katacakları aşikar. Sinan Paşa, derhal bir çavuşla haber yollayın. Teklifleri kabulümdür.
Bağdat valisi Bektaşan. Uzun menzilli. Güçlü toplar hazırlatmış hünkârım. Mazandaran'dan binlerce tüfenkendaz asker getirtmiş.
Er meydanına çıkmaya cesareti yok paşam. Belli ki kale savunması yapacak. Bütün Acemler gibi. Yiğitlikten bir haber.
Yiğitliğin dili dini milleti olmaz Tahir Paşa. Yiğitlik yürektedir.
Hünkârım, geç kaldığım için bağışlayın. Lakin mühim bir haber alınca teyit etmek istedim.
Hayır olsun Kemankeş.
Pek hayır değil. Venedik donanması Akdeniz'de Ceneviz gemilerine saldırmış. Bununla da kalmamış. Kilis sancağındaki köyleri işgal edip yakıp yıkmış gafiller. Yüzlerce insan canından olmuş.
Derhal Venedik balyosunu çağır bana.
Getirdim hünkârım burada.
Gelsin.
Venedik balyozu Signor Pietro Foscarini.
Sultan Murat Han Hazretleri, dostunuz ve müttefikiniz Venedik Doju Francesco Erizzo adına sizi hürmetle selamlarım.
Sizin dostluktan anladığınız topraklarımı yağma edip masum ahaliyi katletmek mi? Nedir sizin niyetiniz? Alenen Osmanlı'ya savaş ilan etmek mi?
Haşa! İzin verin izah edeyim.
Et.
Kilis Sancak Bey ile Cenevizliler anlaşıp Venedik gemilerinin ticaret yapmasına mani olmuş. Mallarımıza el koymuş.
Madem böyle bir hadise vuku buldu, sizin benim huzuruma gelip benden yardım istemeniz gerek. Lakin siz bu bahaneye sığınıp topraklarımı yağma ettiniz. Neticelerine de katlanacaksınız. Kapudan Paşa,
Emredin hünkârım.
donanmayı hazır et. Menzilimiz belli. Venedik.
Padişah Hazretleri, yapmayın ne olur. Bu meseleyi sulh içinde halledebiliriz.
Sulh için evvela savaşacağız. Var git Venedik dojuna de ki, eğer bu meseleyi derhal halletmezlerse Osmanlı'da yaşayan bütün Venediklileri kılıçtan geçiririm.
Hünkârım bağışlayın. Lakin Şark seferine çıkarken arkamızda bize düşmanlık edecek bir Venedik donanması bırakmak bilmem ne kadar doğru olur.
Kararım kati paşa. Venedik topraklarıma bir harami gibi saldırmanın bedelini ödeyecek.
Hünkârım, niçin yapıyorsunuz bunu? Niyetiniz nedir? Maazallah kendinizi öldürmek mi?
Belki de en hayırlısı budur Yusuf. Herkes ölmemi bekliyor.
Allah bizi sizin yokluğunuzda sınamasın.
Keşke maziye dönmenin bir yolu olsa. Ana oğul birbirimize kenetlenebilsek tekrar. Eskiden hayrandım ona. Cesaretine, kudretine, düşmanına karşı acımasızlığına, dostuna karşı şefkatine. Bizim için canını dahi verirdi. Ben öyle bilirdim. Şimdi tek derdi tahtı saltanat.
Siz isteseniz de o ana oğul gibi olamazsınız hünkârım. Mümkün değil.
Biriniz Cihan Padişahı, biriniz Valide Sultan. Saltanat da Yüce Atanızın dediği gibi. Ancak bir cihan kavgası.
Birimizden biri ölmeden kavga bitmez. Öyle mi Yusuf? Gel.
Hacı anne söyleyeceksen sonra gel. Hünkârımız müsait değil.
Mesele mühim paşam. Hünkârım, Kösem Sultanımız hiç iyi değil.
Ne oldu, nesi var?
Ağızlarına hiçbir şey koymuyorlar. Eğer böyle devam ederse hünkârım dayanamazlar.
Beni böyle cezalandıracağını mı düşünüyorsun? Aklınca kendini öldüreceksin. Yükü de benim omuzlarıma yükleyeceksin, öyle mi?
Senin vicdanının yükü öyle ağır ki benimki hiç kalır yanında. Hem yiyemiyorum ben. Ağzıma attığım her lokma Kasım'ın eti gibi geliyor. İçtiğim her şey Kasım'ın kanı gibi geliyor, yiyemiyorum.
Ben de senin olurum. Onları korudun, kolladın. Benim canımı almak istedin. Niçin?
Ben kardeşimi katlettim. Müsebbibi sensin.
Kaçıyorsun değil mi? Aynaya nasıl bakacaksın? Aynaya her baktığında hakikat yüzüne tokat gibi çarpacak. Kardeş katilinin suretini göreceksin her seferinde.
Sen aynaya baktığında ne görüyorsun valide? Baktın mı aynaya? Gördün mü Fahriye ile Mustafa'nın katilini?
Evet, onları öldürdüm. Çünkü seni bana karşı, kardeşlerine karşı doldurdular. Zaten çoktan hak etmişlerdi. Seni de tahttan indirmek istedim. Ama Allah şahidim olsun senin canını almayacaktım senin kardeşine yaptığın gibi. Asla böyle bir şeye niyetim yoktu. Evet, seni tahttan indirmek istedim. Çünkü sen bir padişahta olması gereken vasıflara sahip değilsin. Sen o tahtı hak etmiyorsun.
Kim hak ediyor peki? Kasım mı? İbrahim mi? Sen kendine padişah aramıyorsun ki. Oyuncak arıyorsun. Değil mi validem?
Sakın bana validem deme. Sakın. Sana sütümü de hakkımı da helal etmiyorum. Kasım'ı öldürdükten sonra benim senin gibi bir evladım yok artık.
Kösem Sultan'ı dairesine geri götür.
Allah sizden razı olsun hünkârım. Sultanım. Sultanım. Hekim çağırın çabuk. Sultanım. Sultanım. Sultanım.